Belediye başkanımıza da buradan ve değerli eşine selamlar, sevgiler. Çok güzel ağırlandık, çok güzel karşılar, karşıladılar bizi.
Allah razı olsun.
Bir muhteşem sofralar hazırlamışlardı. İzle de temizliği gör bak. <laughs>
Bak da sen de gör Ali Şan Bey. Bak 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 bak.
Aynı sofrada bin bir lezzet, bin bir tat.
Bu kahvaltı mı?
Kahvaltı bu.
Bunun öğle yemeği nasıl peki?
Tatlısı tuzlusu, acılısı ekşilisi hepsi bir arada. Ülkemizin en zengin mutfaklarından birine sahip olan Hatay'ın yöresel kahvaltısı. Ali Şan Hatay Kırıkhan'a gitti, lezzet şölenini yerinde tattı.
Bugün Hatay'dayız. Hatay'ın Kırıkhan ilçesindeyiz ve Kızılkaya Köyü.
Murat, Kızılkaya Köyü.
Kırıkhan ilçesi Kızılkaya Köyü.
Evet.
Ee, yani nasıl bir yerdeyiz bilmiyorum. Kuş sütü var mı?
O eksik. Sadece onu alamadık. <laughs> Kuşları yakalasaydık onları da alacaktık.
Onu temin edemedik.
E ya inanılmaz. Yani Hatay mutfağının çok geniş olduğunu biliyorum. Kaç çeşit yemek var? yedi yüze yakın var galiba.
Var, vardı.
Var, fazlası bile vardır.
yedi yüze yakın yemek var. Zaten şu anda altı yüz doksan dokuz tanesi burada. Bir tanesini unutmuşsun.
O da bizim kusurumuz olsun.
O da kuş sütü.
<laughs> Nazar boncuğu.
Bir dahaki sefere.
Ali Şan bu kadar çeşidin sadece bir kahvaltı sofrasında olmasına inanamıyor.
Bu kahvaltı mı?
Kahvaltı bu.
Bunun öğle yemeği nasıl peki? Neyle başlayalım? Önce ben ilk defa gördüğüm şeylerle başlamak istiyorum.
Evet, siz sorun söyleyin.
Şimdi mesela şu. Bu nedir abla?
Şimdi bu nedir sizce Ali Şan Bey?
Bu bence muhlama var ya şey, bu Karadeniz'de ona benziyor.
Neye benziyor?
Değil.
Benziyor ama değil.
Ee, patates. <laughs>
Bu da değil.
Ne bu?
Tuzlu yoğurt kavurması, soğanlı.
Fidan Hanım bildi. Tuz, yoğurt kavurması.
Tuzlu yoğurt kavurması.
Evet.
Biz bunu keçilerimizi sağarız.
Evet.
Sütümüzü kaynatırız.
Evet.
Güzelce mayalarız onu. Ertesi günü odun ateşimizi alırız, leğenlerimize koyarız ve mahlek dediğimiz bir kaşıkla onu hiç durmadan kırk beş dakika karıştırır. En son tuzunu atarız ve ondan sonra tuzlu yoğurdumuz olur ve ondan sonra bunu güzel bir zeytinyağı, bol soğan, bol biberle kavururuz.
Biraz daha acı.
Bir yıl boyunca kalıyor yoğurt olarak. Sıcak kapama yapıyoruz, konserve gibi.
Çorbasını da yaparız.
Kahvaltılıkta oluyor. Bir de çorbası da oluyor.
Hı hı. Ha, bu bayatlamıyor.
Ve bunun çorbasının çeşitleri de var.
Bir yıl boyunca yiyebiliyorsun.
Ana, analı kızı var tabii ki.
Çorbası da oluyor bunun.
Kahvaltının dışında çorba olarak da kullanılabilen bu lezzeti o sırada yanımızda bulunan Kırıkhan Belediye Başkanımızın eşi Gülen Yavuz'dan dinliyoruz.
Hı?
Kahvaltı çeşidimiz tuzlu yoğurt.
Çorbası nasıl?
Çorbası da yine e, pirinçle yapılabiliyor. E, içerisine oluk dediğimiz içli köftenin küçüklerini hazırlayıp e, yine üzerine sos
İçli köftenin küçüğü, analı kızlı gibi.
Ha, analı kızlı gibi o.
döküp analı kızlı.
Aynen.
Bu enfes sofrada bulunan zahter dikkatimizi çekiyor. Anlaşılan bu eşsiz lezzetin kahvaltıya tat katmanın dışında da özellikleri var.
Bu nedir?
Geldik iki bilinmeyen ikinci denklemimize.
Aynen.
Otlar var içinde ama
Bunlarda otlar var. Hangi otlar var acaba?
ben maydanoz görüyorum, domates görüyorum.
Başka?
Ötekileri tanımıyorum.
Şimdi bu bizim Amanos dağlarımızda yetişen zahterimiz.
Tanıştır beni. Zafer mi? Bildim be. Kanseri de önleyen bir şey galiba.
Kanseri önler, şekeri engeller, mideyi rahatlatır.
Evet, doktorlarımız öyle söylüyor.
Birçok özelliği ve faydası, şifası vardır aynı zamanda. Ve ekmeğimize koyarız.
Bunun içinde ne var? Zahter, domates, soğan galiba.
Şimdi bunun içinde zahterimizi biz toplarız, temizleriz, ayıklarız. Ondan sonra zeytinyağıyla, çok az bir sirkeyle güzelce basarız kavanozlarımıza.
Sana abi.
Ondan sonra kışın, çünkü her mevsim bunu bulamayız.
Hı hı.
Bu sadece bir ay olur ama bir ay sadece mi zahter yiyeceğiz? Yok, her ay yememiz lazım. Her ay yememiz lazım bizim zahteri.
Kendi sordu, kendi cevapladı. Diyor ki biraz bir ay hep zahter mi yiyeceğiz?
Bizim zahterimiz.
Yok.
Tabii ki biz her mevsim yememiz lazım zahterimizi.
O zaman ne yapıyoruz?
Şifa bizde. O zaman ne yapıyoruz?
Turşu mu?
Kavanozlarımıza koyuyoruz salamura.
Tam da zahteri övmelere doyamazken Kırıkhan Belediye Başkanı Sayın Ayhan Yavuz geliyor.
Ayhan başkanım geldi. Başkanım benim ayaklar uyuştu. Hoş geldiniz.
O hanım da, hanım da buradaymış.
Evet evet.
Şerefler verdiniz.
Gülen Hanım da burada, yengemiz de burada. Vallahi o kadar güzel karşılandık ki burada.
Misiniz tekrar?
Bir kere ee, başkanımın başkanlığında herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biz ee, buraya sabah geldik. Şimdi ona geçeceğim. Sabah ne yedik biliyor musunuz? Ciğer yedik. Ben bunu Diyarbakır'da görmüştüm. Urfa'da görmüştüm. Ama Kırıkhan ciğerini ilk defa tattım, muhteşem.
Konu ciğere gelince Kırıkhan'da akan sular duruyor anlaşılan.
Hani derler ya, dünyanın en güzel lezzetlerinden biri ama Kırıkhan'a gel ciğerimi ye.
Bu sloganımız değil mi?
Sloganımız da bizim bu.
Hı hı. Ciğer o kadar o kadar güzel ve o kadar lezzetli ki.
Evet. Hakikaten kuzu ciğeri.
Kuzu ciğeri değil mi başkanım?
Bunun e, belki dediğim gibi Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bunu yiyebilirsiniz ama bunda farklı bir lezzet var. Bunun özellikle baharatlanması ve sosa yatırılır, bir gün bekletilir.
Özel bir sos, sosa mı yatırılıyor? Ki sabah yenmesi burada bir adet midir?
Genelde e, daha önceleri daha çoktu bizim mahalle aralarında.
Yani şu kahvaltı masasına ek ciğer mutlaka vardır.
Tabii tabii. Ciğer mutlak olur.
Hı hı.
İnsanlarımız sabah ilk kahvaltıdan önce bir aparatif olarak bunu atıştırır. Ondan sonra kahvaltıya oturur.
Buradan Canan Karatay hocamıza da selamlar olsun.
Evet.
Ona da bir selam çakalım. Çünkü onun söylediği şey e, sakatat mutlaka mutlaka hem çocuklara hem kendiniz ki şu aradaki kuyruk yağları hani şişmanlatıyor diye bazıları e, yemiyor bunu, kolesterol yapıyor diye.
Evet.
Hocamızın söylediği bir şey var. Hayvansal yağlar kolesterol yapmaz.
Artık sabah sabah ciğer yemenin getirisi midir bilinmez, Ali Şan çökeleği içli köfte zannediyor.
on yedi baharata yakın baharat kullanırız bunda. İneklerimizin sütünden.
Şimdi on yedisini say desem sayamayacak.
Yok, sayamayız çünkü <laughs> bazı baharatları karıştırıyoruz tabii ki. on yedisini birden sayamayız tabii ki. Şimdi sayarsak sırrımız gider.
Ama en şeylerini söyle, en sağlıklarını söyle mesela. Aklına gelen kekik.
Kekik. Yine zahterimiz var içerisinde.
Evet.
Çörek otumuz var, küncümüz var.
Bu e, salçamız var. Yöresel
Çörek otu.
Hı hı.
salçamızdan var yine aynı şekilde.
Çörek otu var mı?
Ve çörek otu var, susam da var aynı zamanda. Kimyonumuz var. Daha da saymayın.
E maşallah. Diğerleri normal bildiğimiz içli köfte herhalde.
<laughs>
Ha yani. Hani onlarla yapıyorsunuz ama
Çökelek çökelek bu. İnek sütünden.
bu çökelek mi?
Evet, inek sütünü.
E ben içli köfte diyorum yarım saattir. Düzelsene beni. Çökelekmiş bu, çökelek.
Çökelek, sürt çökeleği bu. Yani hem keş derler hem sürt çökeleği derler. Aslında biz burada sürt çökeleği deriz.
Ha.
Sürttür bu.
Madem adı geçti, o zaman Hatay'ın o meşhur içli köftesini sahneye alabiliriz.
İçli köfte. Bak başkanım, Türkiye'nin her yerinde içli köftenin şekli değişik.
Oo. Aa, şekli değişik ama bizim Hatay'ın Kırıkhan'ın özellikle lezzetine ve e, hiçbir uymaz.
Bir de bazı yerlerde haşlı, haşlama yok
Burada haşlama yapılmıyor, hep kızartma mı yapılıyor?
Haşlama, kızartma yapılır ama bunu yaparken bildiğim kadarıyla dışı dediğimiz dışın içerisinde de et konulur, içine de et konulur.
bizde. Yok. Yani genellikle kızartma. Evet. Dışında da et.
Evet bunu...
Türkiye'nin birçok yerinde bunu yapmazlar ama bizim Hatay'daki özellikle Kırıkhan'daki yapılanların özelliği budur.
Ceviz, ceviz koyarız.
Ancak Kırıkhan'da yapılanının çok ama çok farklı bir özelliği var. İçine balık da konuluyormuş. Evet, yanlış duymadınız.
E, bir Gölbaşı Gölümüz var burada. Gölbaşı Gölü dediğimiz hakikaten Afrika'nın son havzası deriz biz ona. yedi bin dönüm alan üzerinde. Bunun içerisinde çok çeşitli balıklar yaşar.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi yılan balığıdır. Hikayesi çok farklıdır bunun. Bilimsel olarak da açıklanmış. Meksika körfezine yumurtlaya, yumurtlamaya giden bir balık çeşididir bu.
Ta buradan.
Tabii. Bu bilimsel.
Biz buradan İstanbul'a nasıl gideceğiz onu düşünüyoruz.
Vallahi balıklar onlar yollarını buluyorlar.
<laughs> Balığa bak sen. Meksika'ya gidiyor.
<laughs> on bin kilometrelik yolu kat ediyorlar. O balıkların birlikte yaşadığı, işte balıklar bizim yayın balığı dediğimiz, onların etinden özellikle bu köftenin dışına koyarlar ki lezzeti çok daha farklı olur.
Allah Allah.
İşte bu Türkiye'de hiçbir yerde yok. Sadece bizim bölgemizde var.
Kırmızı et ve üstünde balık eti.
Ve balık eti.
Beyaz et. Vay be.
Kahvaltı denilince zeytin olmadan olmaz. Ee, bu bölgenin zeytini de meşhur hani.
Zeytin. Ben burada çok zeytin gördüm.
Şimdi
Zeytin ağaçları burada bol.
evet.
Evet.
Ve Altay'ın zeytini de meşhur bir zeytin. Güzel bir zeytin. Ülkemizin her yerinde zeytin yetişiyor ama e, buranın zeytini daha bir başka, daha bir lezzetli.
Halhalı.
Özellikle halhalı zeytini dediğimiz bizim bu.
Bu o mu? Küçük zeytinler.
Evet.
Küçük zeytinler. Bunu normal şey gibi yersiniz. Hani böyle bir çerez yersiniz ya.
Hı hı.
Çerez gibi bunu yiyebilirsiniz. Ve bizim hemen yan tarafta sizlerin de bildiği gibi Afrin bölgesinde de yetişen zeytinyağının yağlarıyla beraber hakikaten müthiş bir lezzet oluşur burada.
Malum insanlar sabah masaya oturduğunda reçellerle de ağzını tatlandırmak ister. İşte bu sofrada çok ama çok ilginç olanları var.
Bu ne reçelidir? Bakalım bakalım.
Kabak.
Değil.
Tadına.
Bir tadına bakın bakalım.
Ye de tadına bak.
Allah Allah.
Şimdi nedir bu?
Bu şey o şey. Hurma hurma.
Değil değil.
Cennet hurması.
Değil değil.
Koza, kozalak.
Değil.
Kozalak olur mu?
Değil.
Seni şaşırttım.
Kozalak olur mu? Değil.
Ne bu?
Bilmiyorum.
Fişne.
<laughs> İşte de değil.
Kayısı mı?
Yok değil.
Ne budur ya?
Bulamadın. Kırıkhan neyi meşhur? Ben Kırıkhan neyi meşhur?
He? Öğrenmeye geldim ben işte. Bilsem zaten söylerim.
Vallahi bak oradan kopyayı
Ha, niye kopya
Ha, ver onu bana ver.
verdiler değil mi?
verdiniz şimdi?
Evet.
Şuradan bir, bir zahmet şunu alalım ya.
Niye kopya verdiniz şimdi?
Aa, hiç benzemiyor ya.
Şimdi
Aa, Kırıkhan'ın kavunu ha?
bu bizim Kırıkhan'ımızın kavunu, meşhur kavunumuz. Tabii kavun sadece meyve olarak mı yenir Ali Şan Bey?
Bilmiyorum.
Meyve olarak yenmez. Bunu işlemek lazım.
Reçelini de yaptın ha.
Bizdeki de havuç.
Bu nedir bu? Havuç mu bu?
Evet.
Bildim değil mi?
Yine evet. <laughs> Evet.
Evet, çünkü havuca benziyor. <laughs>
Görüntüsünden bir şey kaybettirmeden
Bu havuç reçeli mi yaptın?
Evet, havuç reçeli yap.
Bunu kesin sen yapmışsın da sen icat ettin.
Aynen, aynen öyle.
Havucu niye rahat bırakmadın? Ben söyleyeyim.
Havucu işte diyorum ya, işlemek lazım. Ürün sadece meyve olarak kalmamalı.
değişik lezzetler.
Ürünün her çeşidini işlemek lazım bence. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
Bunu bunu tadını merak ediyorum. Bir tut bakayım.
Tamam, hemen tuttum ben.
Bak kötüyse söylerim ha.
Yok. Tamam, söyleyin.
Evet. Vallahi güzel.
Nefis değil mi?
Allah Allah. Çok tatlı da değil.
Kavunun da reçelini yaparız, havucun da reçelini yaparız.
Havucun da şeyi. Bak vallahi çok güzel olmuş. Evet. Yayında başkanım bir mandalina turşusu yapmışlardı birisi. Mandalina ile muz turşusu. Ya böyle yani.
Muz.
Muzun turşusunu yapmışlardı ya. Çok kötüydü. Yani kötü olsa söylerim. İnanılmaz güzel.
Vallahi bak bizi geçenler varmış başkanım.
Ama ama kötü
Elimizi kolumuzu biraz daha çabuk
Başkanım
diyor,
hızlamamız lazım.
ben burada altı ay kalsam benim de turşum kurar bu.
tadı kötüydü diyor.
<laughs>
Reçelini yaparız.
Yaparlar bunlar. <laughs>
Hemen başkanım reçelini.
Reçel mi? Benim reçelim değil, turşum iyi olur.
Ali Şan yine sofradakilere yöneliyor.
Kelek mi bu, ne bu?
Yok. Nedir o?
Turşu bu.
Turşu. Ne turşusu?
Salatalık.
Değil. Başkanım ne bu?
Harika.
Nedir bu?
Bizim salatalığın diğer bir çeşidi olan acır dediğimiz hıta.
Kıta.
Ama biz ne deriz?
E tamam işte salatalık.
Evet.
Hatta iki T.
Kıta ayrı.
Yani salatalığın diğer bir çeşidi dedi başkanım.
Evet.
Ee, salatalık gillerde olur.
Özü odur. Özü.
Evet, salatalık gillerden ama asıl adı kıta.
Onu da rahat bırakmadım diyorsun.
Bakalım içinde ne var? Ne var içinde?
Bu şey ya.
Ne?
Leblebi bu.
Leblebi.
He?
Leblebi.
Şey işte o leblebinin dilimin ucundaydı. Kur'an çarpsın.
<laughs> Humus o.
Humus, bu da humus işte.
Bu da humus değil mi? Bu da humus. O zaman bunun da tadına bir bakalım bakalım. Benzedi mi?
Bu biraz ekşi.
Bunu herkes ne zannediyor?
Humus.
Humus zannediyor. Yoğurda ne koyduk zannediyor? Tuz. Ama pişiriyoruz değil mi?
Ha.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Şimdi de çok özel yöresel bir tadı tanıyoruz. Açıkçası içinde o kadar çok farklı tat birleşmiş ki kimya dersindeki periyodik tabloyu dinler gibiyiz.
Adı kamuse. Yani zahter.
Kammuze.
Kamuse. Aslında Arap kökenlidir ama zahter bu.
Zahteri bildik. Tamam.
Kahvaltılık zahterdir bu.
Hı hı.
Bunun içinde bizim kuruttuğumuz, az önceki hani şu kuruttuğumuz zahterimiz vardı ya.
Evet.
Bunu biz kuruturuz.
Hı hı.
Kuruduktan sonra içerisine nohut, fıstık, ondan sonra anason, şumra, küzbara, e, kavrulmuş fız, şey, susam, bunların hepsini, karpuz çekirdeği,
Hı hı. Hı hı. Ha bakın anason geldi.
Kavun çekirdeği.
kavun çekirdeği, ne bulursak atıyoruz.
Ne bulursam atıyorum içine diyor. <laughs>
on iki çeşidi dolduruyoruz. Ondan sonra güzelce bunu çektikten sonra en son Antep fıstığımızdan da ekledik. Nasıl olmuş ama?
Çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Vallahi başkanım hepsi bütün yemekleri beste yapmışlar. Böyle bir şey yok.
Vallahi çok harika.
Söz müzik Kırıkhan olmuş yani.
Şimdi gerçekten gerçekten böyle e, ben de burada zevkle izliyorum. Ve sizin de zevkle yediğinizi görünce ben de iştahlanıyorum ama bu işin sonu kötü gibi.
Vallahi öyle. Zaten şu arkamda bir abi var habire <laughs> yerliyor. Çok korkuyorum ondan.
Hamur işleri de aklımızın bir köşesinde sürekli duruyor. Madem öyle sıra onlara gelsin o zaman.
Aslında şöyle bakın, bir de göz göze olur. Hani mayalandıktan sonra zaten içine birlikte e, içi konur ve hamurla birlikte açılır. Ondan sonra kere dediğimiz bir şey vardır bizim. Kereye koyarız ve tandıra yapıştırırız biz bunu hızlıca.
Bir de yapıştır bakayım.
Şöyle hızlıca yapıştırırız biz bunu. <laughs> Ondan sonra pişmesini bekleriz, böyle kabarır, bakın şöyle göz göz kabarır. Ondan sonra tutarız böyle ateşe meydan okuruz o anda. Ateşe elimizi sokar şöyle çekeriz ondan sonra.
Çok doğru. Sen yaparsın. Çok doğru.
Ondan sonra da böyle bir lezzetle geliriz.
Ona benzer bir şey var. Şuna uzanabilirsin. Alayım.
O da bizim.
Bu ne? Ona benzer dedim bak bunun üstünde çökelek var gördüm.
Evet. Bunu da Gülen Hanım anlatsın.
Çökelek var, susam var.
Bu da yine biberli ekmeğimiz.
He?
Tandırı bulamadığımız yerde fırına mayalı hamurla hazırlayıp fırında pişirip ikram ettiğimiz.
Hamur işlerinden devam ediyoruz. Bölgenin meşhur lezzeti sermiseyi tadalım diyoruz.
Sermisek. Sermiseğimiz de meşhurdur. Bu neyli?
Aa, yumurta kırmışsın içine. Menemenli bu. <laughs> Neli bu?
Neyli acaba? Baktım şöyle. Ben de baktım.
Ha, bak. Menemene benzemiyor mu? Al. Domates, yumurta. Yumurtalı bu.
<laughs> Yok. Değil, yumurta değil.
Neli bu? Nedir bu?
Yumurta yok ya. Yumurta hiç yok.
Ne Allah aşkına?
Bunu da ustamız Songül Hanım anlatsın.
Mayasız hamurdan yapılıyor.
Hı hı.
Hı hı. Soğan, kavrulmuş soğan var içinde.
Tamam.
Böyle zeytinyağı, hakiki zeytinyağı.
Yani içine istediğim şeyi koyabiliriz.
Aynen.
Ali Şan bu sefer de kabakla incirin tadını karıştırıyor ve gurmelik konusundaki iddiasını sürdürüyor.
Bir tadına bir bakın bakalım.
Artık İstanbul'a iki kişilik uçak bileti yapmam lazım.
Oo. Biz aileyi de bekleriz artık.
<laughs> İnşallah.
Kavun mu bu? <laughs> Bu şey ya. Ee, kabak bu, kabak.
Ne kabak mı acaba?
Bizim yine bu yörenin en ünlü meyvelerinden bir tanesi incirin.
Evet.
E, reçel yapılır.
Ha, incir.
Kavrulmuş hali tereyağında.
İşte kavrulunca incire benzemiyor.
Sofradan kalkmadan önce Ren Hanım bizlere bir yöresel tadı daha tanıtıyor.
Çökelekle birlikte salata malzemelerimiz var. Domatesimiz, soğanımız, maydanozumuz, nanemiz, yeşilliklerimiz ve yine üzerine zeytinyağımız.
Ciğer kebabının yanına gideceğim.
Hadi beraber gidelim mi?
Ellerinize sağlık. Ben uyuştum, beni kaldırın burada.
Hadi ya Allah o zaman.
<laughs> Kalkamıyorum.
Az önce kahvaltı masasında gördüğümüz ciğerleri bir de mangalda taze taze tadalım dedik.
Meşhur Kırıkhan ciğeri ve Cumali Usta. Başkanım bu nedir ya? Vay arkadaş.
Lezzetin, lezzetin adresi Kırıkhan. Baksana maşallah ustalarıma.
İnanılmaz ya.
Ona sordum lezzeti nedir dedim. Sevgimi kattım içine dedi.
Ee, Urfa, Adana, Antep. Ondan sonra başka nerede yapılır bu ciğer? Diyarbakır.
Diyarbakır.
Onlardan ne farkı var?
Farkı özelliğimiz var. Yani özelliğimiz günlük taze ciğer kullanıyoruz.
Onlar da öyle yapıyor.
Kuzudan, kuzudan kullanıyoruz.
Onlar da öyle yapıyor. Başka bir şey söyle.
Onlar mezemiz bizim çeşitli.
Hı hı. Terbiye biraz çeşit.
Terbiye neşemizi koyuyoruz.
Değişik galiba.
O yüzden elimizden geleni yapıyoruz.
Harikasın. Ben taktım.
Sana bir, bir ikram edelim.
Hadi bir tane çek bana usta.
Bir de hamur içi açan hanımefendilerin yanına gidelim.
O kadar hareketsiz duruyorsunuz ki seni robot sandım ha.
Belki ben robot.
Dedim. <laughs> Dedim şu arkadaki robottan bir tanesi misin acaba?
Olabilir. Aha. Evet.
Maşallah güzelliğine senin. İsmin ne?
O Emo Abdullahoğlu.
He?
Emo Abdullahoğlu.
Emo.
Evet.
Ne güzel isim Emo ya.
Hı.
Emine'nin kısaltılmışı mı yoksa Emo mu?
Emine'nin kısaltısı.
He, sen kendin kısalttın.
Hayır, babam gel, üvey annem gelmiş, Emine'ymiş, Emo demişler.
Hı hı. Ya, yaş kaç?
yetmiş iki.
Ey maşallah.
Evet.
Bu Kırıkhan zeytini, Kırıkhan zeytinyağı seni böyle sağlıklı tuttu.
Evet. Evet.
Emine teyzemizin Alişan'dan bir de küçük isteği var.
Ben senden bir şarkı istiyorum, annemi istiyorum senden, lütfen.
Annemi.
Evet.
Hangi annem?
Annemin şarkısını istiyorum.
Annem annem, ben ne acılar çektim annem annem, ben ne günler gördüm annem annem, çok yalnız üzgünüm annem annem, üşüyorum, kimler sevsin beni özlüyorum, kimler sarsın beni arıyorum.
Şimdi nerelerdesin annem annem?
Bu kadar duygusallığın ardından biraz da neşenin hiç zararı olmaz.
Kırıkhan'a varayım, altın yüzük alayım. Altın yüzüğün yoksa yüz dolar bozdurayım. Dön kırıkhan dön, kırıkhan dön dön kırıkhan, dön kırıkhan dön. Hadi başkanım dön kırıkhan dön kırıkhan, dön kırıkhan dön dön kırıkhan dön.
Yeterli. Eline sağlık.
Bak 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 bak.
Oo maşallah.
Ya.
Hadi hep beraber.
Altın yüzük alayım, olmazsa yüz dolar bozdurayım ha.
E, e, altın yüzüğün yoksa yüz dolar bozdurayım.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor? Bir anlat bize. Bu ne bu? Neyi yerliyorsun? Başkanım bu ne yerliyor?
Bu o canı sıkıldıkça ciğer kebapçılar yorulduğunda bu devreye giriyor.
Değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Halinden belli değil mi?
Yakışıklı yalnız ha.
Yakışıklı saçları, sakalları valla.
Vallahi yakışıklı.
Biraz sizden
Vallahi rahat dur, fişini çekerim senin. <laughs> Başkanım bunları yapmak nerede aklınıza geldi?
biraz şöyle bir kaybolan,
Burada bir abla var. Çocuğunu bak. Bak bebeğini uyutuyor.
şimdi bizim
Ben de buna mikrofon tutuyorum. Sen konuşacakmışsın.
kaybolan kaybolan kültürümüz.
Hı hı.
Biz bunları gençlerimize bir yeni kuşaklara aktarabilmek adına böyle bir proje hazırladık.